Eğlenmeye hazır mısınız? Duyamadım. Duyamadım. Rica etsem alkışlayabilir misiniz beni? Bir sihirbaz alkışlanmak ister. Beni alkışlasanız çok güzel sihirbazlık oyunları yapacağım size. Nerede bu çocuklar? Neden artık kimse gösterimi izlemeye gelmiyor? Yoksa yaşlandım diye mi?
Hayır Pamuk Dede, senin haberin yok mu? Dışarıda korona diye mini minnacık bir virüs yüzünden herkes evinde kalmak zorunda. Bu yüzden çocuklar da dışarı çıkamıyorlar. Pamuk Dede, biz ne yapabiliriz ki? Yani üzgünüm, maalesef bir süre daha gösteri yapamayacağız. Başlıyor, gösteri başlıyor, gösteri başlıyor, başlıyor, gösteri başlıyor, başlıyor, gösteri başlıyor, gösteri başlıyor. O zaman tanışalım. Ben Palyaço Pırpır, bu da Pamuk Dede.
Benim adım da Akıllı Bıdık.
Yani değnek aslanın ağzında.
Ay, o zaman biz yardım edelim size. Alalım değneği aslanın ağzından.
Aa, çok doğru söylüyorsun. Evet, biz yardım edebiliriz.
O zaman ne yapalım? Güçlerimizi birleştirelim.
En sevdiğim yer. Güçlerimizi birleştirelim.
O zaman Palyaço Pırpır da gücünü sizinle birleştiriyor.
Oley!
Bekle bizi aslan, sihirli değneğimi almaya geliyoruz.
Miki, ben bir saattir boşuna mı konuşuyorum? Aslan kafeste. Artık inanmıyorum bu şakalarına ama gerçekten.
Yine nereden geliyor arkada kocaman?
Başardık!
Başardık! İşte bu kadar. Gittik aslan ağzından aldık onu.
Pamuk Dede işte sihirli değneği.
Çocuklar, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Çocuklar, bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Pamuk Dede, senden biz bir şey daha rica etmek istiyoruz.
Aa, evet, evet.
Söyle bakalım, ne istersen yaparım.
Artık sirklerde hayvan dostlarımızı kullanmayın, olur mu?
Evet, yazık onlara, küçücük hayvan dostlarımız bile açlıktan içeride öyle yapayalnız kalıyorlar, değil mi Bıdık?
Evet.
Canlı hayvan kullananları, hayvan dostlarımıza zarar verenleri görürseniz uyarın lütfen. Hayvan dostlarımızı hep birlikte daha çok sevelim, daha çok koruyalım.